Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte güzel yorumları okuyacağım. Yine bu arada ben Sude. Yine ben okuyacağım yorumları. Sizin yorumlarınızı okuyacağım. <clears throat> Biliyorsunuz ki 11 Aralık'ta kötü <laughs> biliyorsunuz ki kötü yorumları okudum diye video atmıştım 11 Aralık'ta. O videoda da çok güzel yorumlar geldi. Lütfen üzülme, ay üzülme, çok üzüldüm falan. Böyle yorumlar geldi. Cidden çok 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 teşekkür ederim ve sizleri cidden çok seviyorum. Çünkü beni desteklediğiniz az ay üzülme lütfen böyle takma onları, onlar kıskanıyor sizi falan diye yorumlar yazdınız. Aslında ben kötü yorumları takmadım ama o gün cidden moralim biraz bozuktu. İşte YouTube'la ilgili bir şey olmuştu. O yüzden de biraz moralim bozuktu. Bir de kötü yorumları okuduğumda azıcık biraz moralim bozuktu. Yani bozulmuştu. O videoyu izlemediyseniz şurada bırakacağım. Görmüşsünüzdür belki fotoğrafı. Neyse şu an o videomuzda yani kötü yorumlar okuduğumda çok bir sürü yorum geldi. Hiç ben öyle yorumlar beklemiyordum. Çünkü desteklemezsiniz diye düşündüm. Ama bir sürü yorum geldi. Bakalım o videomuza ne video ay <laughs> bakalım o videomuza nasıl yorumlar gelmiş bakalım. Bunu demişken aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Şimdi belki ya bakın kaç tane yorum gelmiş bir bakacağım. 86 tane yorum gelmiş. Bunun hepsini okumam herhalde video uzun olmasın diye. Çünkü video uzun olduğunda video yüklenmiyor. Çok uzun oluyor yani. Onun yüklenmesi 2-3 saat oluyor ve ben cidden sinirleniyorum yüklenmediğinde. Şöyle bir 8-9 dakikada hepsini okuyabilir miyim bilmiyorum ama eğer 8-9 dakikada da okursam bilmem, bakalım inşallah okuyabilirim. Ama zannetmiyorum çünkü 86 yorumdan da hepsini okursam konuşuyorum. Ay teşekkür ederim, teşekkür ederim. Öyle 8-9 dakika olur. Şimdi bir 60 tane okurum. Gerisini okumam. Ama şimdi dersiniz ki aa benim yorumumu niye okumadın dersiniz. Böyle mızmızlık yapmayın lütfen. Yani böyle çocuk gibisiniz yani. Niye benim yorumumu okumadın? Böyle çocuk gibi konuşuyorsunuz. Lütfen çocuk gibi olmayın. Neyse. O zaman yorumlara geçelim. Evet. Bu videoma ilk gelen yorumu okuyacağım. Böyle ilkten en sona kadar okuyacağım. Bakalım ilk bu videoma kim yorum yazmış arkadaşlar. Ah çok yorum yazmışsınız. İniyorum, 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 iniyorum. Bakalım kim bana yorum yazmış. Evet. İlk yorum yazan T-Boy D Girl ilk yazmış. <laughs> Niye bunları yazmış? İlk yorum falan. İlk. Hep ilk yazanlar var arkadaşlar. Neyse. Hep ilk yazanlar olduğu için onları okumayacağım. Şunu okuyacağım.
Gece gece <laughs> gece gece neyse moralim bozulmadı mı demiş. Yok arkadaşlar, benim moralim bozuktu hala. Bunu söyledim. Gece gece neyse moralim bozulmadı mı yazmış. Ben de alıştım yazdım. O da ya üzülme sakın yazmış. Ben de yok üzülmüyorum yazdım. O da takma onlar boş konuşuyor yazmış. BTS'in kanatları altında. Bunu hatırladım. Bu isim bana bir yerden hatırlattı. Neyse. Sonra karşılık vermiş. Aynen yazmış. Rose Dem ikinci fan. İsim güzelmiş. <laughs> Resimde Lisa Yıldızlar sanırım. Evet. Aynen yazmış. Buna yazmışlar işte arkadaşlar. Zaten videoma gidip bakarsınız yazıştıklarına. Bazılarını atlayacağım. Cidden çok fazla yorum var. Şöyle yorum var. Canını sıkma, havlar havlar susarlar. Aynen öyle. Zeynep Kızıltaş'a Kızıltaş'a. Zeynep Kızıltaş yazmış bu arada bunu. Teşekkürler beni böyle güzel yorumlar yazdığınız için. Şimdi bunu okuyalım. K-pop aşkı her zaman yazmış. Okuyalım. Sen hiç bu yorumları hak etmiyorsun. Sen daha çok güzel şeyler hak ediyorsun. Teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yorum okuyacağım. Ya sana kıyamam ya, boş ver, böyle insanları kalp bırakmış. Teşekkür ederim. Beni böyle yorumlarınız cidden çok mutlu ediyor arkadaşlar. Cidden beni düşündüğünüz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Cidden insanların kalplerini kırmanız çok kötü bir şey. Niye yani? İnsanları bir boş bir şey için kalbini kırmanız cidden o kadar saçma bir şey ki. Yani mesela BTS'ten bahsedeyim. BTS'in çok boş yere üzüyorsunuz ve kalplerini kırıyorsunuz. Lütfen insanların kalplerini kırmayın. Bunu diğer videomda söylemiştim. Kötü yorumlar okuduğumda da söylemiştim. İnsanların boş boş kalplerini kırmayın demiştim. O videoda öyle bir şey söylemiştim. Yani bence yani yapma dedikçe yapıyorsunuz ya da bir şey yaptıkça yapıyorsunuz. Bazı insanlar o kadar sinir edici ki ve çok yani ben böyle insanları hiç sevmiyorum. Bunu size söyleyeyim. Sevmediğim şeyleri söyleyeceğim size şimdi. Sevmediğim şeyler işte hoşlanmadığım şeyi yapıyorlar ve bu beni sinir ediyor. Mesela şu şeye hoşlanmıyorum ama o inadını yapıyor ve bu beni sinirimi bozuyor. Ya da mesela diyorum ki kötü yorum yazmayın diyorum ama siz inadını yazıyorsunuz. Mesela böyle şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Şunu yapmayın dedikçe bazı inadını yapınca cidden sinir oluyorum. Bende böyle bir şeylik var. Bu aslında Buse Nur'da da var. Onu şakası inadını yapıyorum bazen. Cidden <laughs> sinirleniyor bazen. Başka yorumlara geçelim. Bu arada video 7 dakika oldu ama bunu editleyince biraz kısa sürebilir. Jimin'in Monchisi yazmış. Bakayım. Sen boş ver onları üzme. <laughs> Sen boş ver onları üzülme. Ancak kendileri boş yapıyorlar. Biz seni seviyoruz. İyi ki varsın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi bu videoma güzel yorumlar geldiği için bunu okuyacağım.
Şimdi sizin üzüldüğünüzü biliyorum, farkındayım. Aslında çok da üzgün olmak istemiyordum sizin karşınızda ama şimdi dedim ki böyle bir video çekersem beni mutlu görürlerse onlar da mutlu olur dedim. Şimdi belki mutlu oluyorsunuzdur ama yani bilmiyorum. Siz çok üzüldünüz o videodan sonra. Ama ondan sonra düzeldim. Şimdi dedim ki böyle bir video çekeyim dedim. Kaç gündür de video atmıyoruz zaten, sebebini biliyorsunuz. Ve bugün Türkçe sınavı olduk arkadaşlar. Çok stresliyim. Yani düşük mü alacağım, yüksek mi alacağım onu bile bilmiyorum. Zaten kaç gündür bunlara çalışıyoruz biz. Zombi virüsü işte <clears throat> zombi virüsünün alakalı vesaire onları atmıyoruz kaç gündür farkındaysınız. Bu ise bir iki üç gün ya da dün mü attı? Ne zaman attı hatırlamıyorum arkadaşlar. Kaç gündür bu yüzden video atmıyoruz. Ve şu an o kadar moralsizim ki öyle bir saat 7.10'da başladı sınav ve pardon 7.30'da başladı ve 8.10'da bitti ve çok stresli geçti bizim için. Ve cidden bir saat çıkamadım stresinden ama sonra bir şeyler yapınca biraz kendime geldim. Biraz unuttum. Şu an hatırlayınca da biraz moralim bozuldu. Hatırladıkça moralim bayağı düşüyor. Uf, neyse. <clears throat> Evet. Neyse okuyalım. Hilal Beyza Öztaş yazmış. Bence o yorum yapanlar sadece yorum yapmak için yapmışlar. Aşağı inmiş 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 bence yazmış. Yani boş boş yorum yapıyorlar bazen cidden çok rastladık biz böyle kişilere. Diyoruz ki yorum yapmayın dedikçe ona yapıyorlar. Mesela çok kötü yorum yazıyor. Dedim ki ben. Dedik ki biz. Bizi sevmiyorsan yorum yapma, like atma videolarımıza, hatta hiçbir şey yapma, çık abonelikten falan dedikçe onlar sana ne istediğimi yaparım diyorlar. Allah'ım bizimle niye uğraşıyorsunuz ki, biz çıkın gidin diyoruz ama siz inadına bizi sinir ediyorsunuz ama biz bunları cidden hiç hak etmiyoruz. Siz inadına boş yapıyorsunuz ve biz size ne yaptık ki böyle kötü kötü yorumlar yazıyorsunuz ki arkadaşlar. Yani biz size bir şey yapmadık ve yapmadıkça da siz neden böyle oluyorsunuz ki yani anlamıyorum. Ama bence siz kıskanıyorsunuz yani. Çünkü kıskananlar bazıları çok belli ediyor videolarımızı, yani bazıları alıyor ve bazıları sizi çalıyor. Bazen de bazıları da benzetiyor. O kişiler bazen de bize laf atıyor ama sonra hareketlerimizi benzetiyorlar. Yani kıskandıklarını belli ediyorlar arkadaşlar. Neyse o zaman diğer yoruma geçelim. <laughs> Az önce odaya Buse Nur bastı. Neyse ki o ara videoyu kapatmış. Kesin şu an yine basacakmış gibi hissediyorum. Neyse o zaman. Biz yoruma devam edelim. Şunu okumuş muydumdur? E, Duru Tüfekçi. <laughs> Okuyamadım, dur. Ay, özür dilerim. Duru Tüfekçi. Çi. Tüfekçi diyor ismi geliyor. Tüfek. <laughs> Benim böyle şeyleri dilim dönmüyor. Dur. Duru Tüfekçi. Heh. Ci. Ci. Arkadaşlar belki şu an kamerada pes pembe görülebilirim. Ay ben neden pes pembe görünüyorum? Ama cidden pes pembe görülme sebebim içerisi bayağı bir sıcaktı. Benim herhalde sıcaklığa alerjim mi var? Ben çünkü her zaman sıcak bana şey olduğunda benim bir yanaklarım pespembe oluyor. Böyle de çok şeker oldu yanaklarım. <laughs> Neyse. Duru Tüfekçi demişim. C. Evet. O hayaletler seri Tüfekçiye. Woo! Duru Tüfekçi. Duru Tüfekçi. Tüfek. Cidden çok özür dilerim. Cidden çok özür dilerim. Cidden özür dilerim. Yani yorumu okumadığım için abonelikten çıkar mısın? Boş yere abonelikten çıkacağım. İsim okuyamadım diye linçleneceğim değil mi? Bu ismi okuyamadı diye linçleneceğim. Evet, linçleneceğim değil mi? Tabii ki de arkadaşımız böyle bir şey yapmaz. Tabii de arkadaşımız böyle bir şey yapmaz arkadaşlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Pembe görülüyorum resmen. Ay, küpelerimi göstereyim. Şöyle yıldızlı. Bu da böyle. Neyse arkadaşlar. Arkadaşımız <laughs> Arkadaşımız <laughs> oldu mu arkadaşlar? Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Utandım şu an. Aa, saçım çıktı arkadaşlar. Konuşamıyorum. Kendimi döveceğim ya. Çok rezil oldum şu an arkadaşlar sizin yanınızda. Neydi? Evet, arkadaşımız doğru söylemiş. Arkadaşımız bile anlamış arkadaşlar kıskandığımı. Ay. Kıskandıkları yani arkadaşlar beni kıskanıyor yani. Kötü yorum. <laughs> Kötü yorum yapıyorlar ya. Kıskanıyorlar işte. Mesela. Gel.
Kulaklık vardı sanki orada.
Kamera açık bu sinir.
Ya ne kapattı sandım.
Kamera açık.
Açık mı?
Açık ya basını videosu sürüyor ya hala.
Ha.
Çok tipsizim ya. Geç. Oh!
Şey.
Konuşamadım biliyor musun? Konuşamadım.
Uf. Evet arkadaşlar, biz en son kötü yorumla... Aa, ne? Kötü yorum dedim arkadaşlar. Biz en son yorumlar okuyorduk. Baya baya konuştuk. Oha, 21 dakika olmuş. Keseceğim bunu. Neyse arkadaşlar. Evet. Ben... Dur. Dur, ismini okuyamadım. Bangtalota. Bangtalota. Lacimolala. <laughs> Lacimolala gibi. <laughs> Aha. Bangtalota, Lacimolalata. Dur, uyduracağım. Lacimolata. Bangtalato. Ay. <laughs> Bangtalota. Ha, limonata. <laughs> Limonata. <laughs> Bangtalota, limonata. Çok benziyor isimler ha. <laughs> Sizi cidden çok seviyorum arkadaşlar. Siz böyle güzel yorumlar yazıyorsunuz ya. Ben artık diyorum ki cidden bunlar bizi çok seviyor diyorum. Mesela burada cidden 86 yorum olması bile çok fazla. Yani bu kadar yorum geldiyse cidden bizi seviyorsunuz yani. Artık ben fark ediyorum. Yani bizi sevsiniz ya da sevmesiniz hiç yorum gelmez diye. Ama şimdi siz bizi sevdiğiniz için ya da bize üzüldüğünüz için yorum yazıyorsunuz. Ama cidden cidden böyle yazdığınız için çok teşekkürler. Sizin yorumlarınız cidden bize çok iyi geliyor. Ben okudukça çok iyi geliyor bana yorumlar. Mutlu oluyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi J. Jungkook. Bu kanal çok yazıyor bize. Bu kanalı da biliyorum. Seni de çok seviyorum. Tabii ki de hepinizi seviyorum, bunu söyleyeyim. Ama sanki o kanal daha fazla bize yorum yazıyormuş gibi. Neyse. Ya üzülme, üzülmene dayanamıyorum. Sen üzülme. Ne olur onlar üzülsün. Onlar seni kıskandıkları için öyle yazıyorlar. Takma, kalp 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 kalp. 5 tane kalp bırakmış. Bu kız cidden bizi çok seviyor yani. Bu kızı burada anlayabiliyorum. Çünkü bak, üzülmene dayanamıyorum demiş. Genelde böyle diyenler aslında pek olmadı. Ama bu kız oldu. Bunu okuyunca, hani ilk okuyunca mutlu olmuşum. Çünkü cidden bizi seviyor yani. Teşekkürler Cihan Cankulu. Bir tane daha yorum gelmiş. Emine Can Polat. Bu kişiyi de biliyorum. Sen de bize çok yorum yazıyorsun. Ben de seni seviyorum. Neyse okuyalım. Ya kıyamam ben sana lan. Artık bir sana bu kızları çok seviyorum. Kalp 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 kalp. Ya ben de sizi çok seviyorum ama ben sizi çok seviyorum ama ben sizi öpmek istiyorum biliyor musunuz? Koronavirüs olmasa. Keşke fan buluşması yapsak biz de. Keşke sizin şeylerinize gelip biz de fan buluşması yapabilsek. İnşallah fazla abonemiz olup da sizinle buluşabiliriz arkadaşlar. Evet. Ha. Evet. Şimdi Geçelim başka yorumlara. Sizden en güzel yorumlar bu videoya geldi. Neden? Çünkü beni bu videoda Jungkook'a benzettiniz. Yani Jungkook'a benzettiniz derken saçıma benzettiniz. Ama o cidden bilerek benzetmedim. Bazıları diyor ki ay bilerek yapıyorsun falan, Jungkook'a benziyorsun diyenler de var. Arkadaşlar hayır. Bunu siz de biliyorsunuz. Ben Jungkook'a özenmiyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. İşte o kızın yorumunu okuyacağım şu an. The Aslı Fanı diye bir kişi. Bir şey diyeyim mi? Saçın böyle olunca Jungkook'a benziyorsun yazmış. O gün ben de izleyince yani editlerken fark ettim saçımın Jungkook'a benzediğini. Sonra dedim ki kesin bir iki kişi yazar dedim. Sonra bir iki kişi falan yazdı. İki üç kişi falan yazdı. Aa saçım burada Jungkook'a falan benziyor diye. Mutlu olun diyebilir. Yani herkes benzer. Mesela herkes mutlu olabilir. Yani ben mutlu oldum bunu okurken. Mesela sana Jungkook'a çok benziyorsun desem illa ki hoşuna gider. Çünkü Jungkook senin bias'ın ve hoşuna gider yani. Aslında bias'ım benim ten yok ama Jungkook'u seviyorum. Yani herkesi seviyorum BTS'ten. BTS'i de çok seviyorum zaten. Rap Monster, Jin'i, Suga, Jungkook, Jimin, V, Jungkook'u. Hepsini çok seviyorum. Yani Rap Monster'a benzeseniz bile mutlu olurum. Çünkü her üye benim için çok özel ve çok seviyorum onları. Bunu siz de biliyorsunuz ARMY'ler. Neyse. 13 like gelmiş. Fazla like gelmiş. Bu bin olur bence. <laughs> Sonra onu karşı gelmiş. Evet ya, evet evet falan diye. Evet. Ben evet diyorum. Evet. <laughs> Sonra ay bir kişi daha yazmış. Dur ismini okuyamıyorum. Şu an Social Army. Orada zaten nereye koyayım? Şurada göreceksiniz zaten arkadaşlar. Şuraya. Evet şöyle. Bir şey diyeceğim. Sen Jungkook'un kardeşi falan mısın? Çok benziyor. <laughs> Sonra ben de ona karşılık vermişim. Hatırlamıyorum bile. Sonra ne yazmışım? Evet. Sabah mı yazmıştı? Evet. Sabah olduktan sonra yazmıştı. Evet hatırladım. Seni seviyorum. Evet. Elisa Reyyan. Bu kişi de çok yorum yazıyor. Neyse okuyalım. Sudem bence bunları kafana takma. Okuma böyle yorumları. Boş ver, bak ne diyeceğim. Bu videoda kötü yorumları okudum. Bir dahaki videoda sana yazılan iyi yorumları oku. Okuduğun iyi yorumlar arasında bu yorumda olursa sevinirim. Seni seviyoruz. Bak seni okudum şu an demiştin. Bu videoda arasında olsun iyi yorumlar dedin. Bak seni okudum. Sen bu videoyu izlersin ve mutlu olursun. Evet şimdi tabii ki de geldik çok tatlı bir kişiye. Ezgi Başkan yazmış. Sizi seviyorum. Öpücükler, emojiler işte. Her hayalet kanalına yapıyorlar. Evet. Herkese yapıyorlar. Yani Yani illa ki bizim de bir antimiz olacak. Yani illa ki herkesin aynen cidden bir antisi olacak. Hayaleti kanalında yapıyorlar. Aynen, belki hayatı sevmeyen vardır. Seven vardır. Zaten seven siz seviyorsunuz zaten. Gelip bize yorum yazıyorsunuz. Evet, eski başkan. Doğru. Her kanala böyle yapıyorlar. <laughs> Bu yorum biraz komik olabilir. Sizi güldüreceğim biraz. <laughs> Kanka sen kendini çok güzel kuruyorsun. <coughs> Ay boğuldum. Evet. Videoda biraz sakin konuşmuş olabilirim. Yani şimdi size böyle mi diyecektim? Kötü niye yorum yapıyorsun be? Böyle diyemezdim zaten. Sizi güzel uyuracaktım zaten. Yani kötü mü uyuracaktım zaten? Ben böyle bazı şeylerde biraz sinirli olabilirim. Bazı şeylerde şey olabilirim, sakin olabilirim. Ama sizin karşınıza gelince video çekince falan sakinleşiyorum. O yüzden sakindim biraz videoda. Yani kötü olmamaya çalıştım. Biraz iyi olmaya çalıştım. Evet. Başka böyle hızlı hızlı konuşmadan geçersem olabilir video. Hing Hyunjin. Aa, bana Hyunjin demeyin çünkü Hyunjin biasıyım ve çok seviyorum Hyunjin'i arkadaşlar. Hyunjin, Bang Chan, Felix bunları çok seviyorum ama en çok aslında biasım Felix arkadaşlar. Yani Bang Chan Felix. Eğer siz de Stray Kids hayranıysanız yorumlarda belirtin bana. Neyse. Çok tatlısın. Çok seni veren Allah şükürler olsun. Çok güzelsin. Çok ben güzelden anlarım. Evet. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Senin de yüzünü görmüyorum ama yüzün çirkin olsa bile ya da güzel olsa bile senin de kalbin güzel böyle yorum yazdığın için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Evet. Aa cidden. Hyunjin niye hatırlatıyorsunuz aklıma? Hing Hyunjin'in kanalın ismi. Neyse. Okuyalım başka bir şey. <laughs> Aa, bu yazan kişi İrem Bal. Gerçekten videoların o kadar güzel ki hak etmiyorsun bunları. Bu arada için çok tatlı olmuş. Bu arada biasın kim yazmış? Ben de zaten Taehyung yazmıştım herhalde. O da benim de yazmış. Evet. Evet, ben Taehyung yazmışım. O da benim de Taehyung yazmış. Evet, profilinden belli oluyor çünkü Taehyung. Bir de bir tane daha yorum yazmış. Sana aboneyim ve çok güzel videolarım var yazmış. Çok teşekkür ederim. Ah, elime vurdum arkadaşlar. Bu arada belli etmedim. Çok teşekkürler ederim. Çok bayağı uzun yorum yazmış. O zaman beraber okuyalım. Hayal etmek geleceğin başlangıcı değil midir zaten? Tabii gerçek olacak diye bir şey yok ama bir şey yapmak suç değil. Ve biz bunu okuyorsak ve bu kız da hayat yapıyorsa yaptığı şeyin arkasında durarak yapıyoruz ve bundan size ne? Aynen öyle. İstediğimiz gibi hayal ederiz ve hayal yapmak basit ve zekanızla bağlı bir şeydir. Ama siz kötü yorum yapanlar demek ki hayal etmek için kapasiteniz yok. Siz bize laf atacağınıza gidin kendinize hayata açın. Duygusuzlar, düşüncesizler. Bu arada o kadar da bir şey söylemedim ve sakinliği için tebrik ediyorum. Biraz geç gördüm ama sonra kalp bırakmış. Sonra bir daha kalp bırakmış. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yorumlar bu kadardı. Ve cidden sizi o kadar bayağı seviyorum ki cidden şu an mum Ve şu an cidden bu yorumları okuduğum ve cidden o kadar mutlu oldum ki ve sizin karşınızda okuduğum ve sizinle video çektiğim için de çok mutluyum. İnşallah beni özlemişsinizdir. Çünkü bayağı bir video atmadım. Bu Sinur da videoda gelebilirdi ama ben yine izsiz çektim. Ama az önce yanıma geldi, bastı odayı. Orada da videoyu kapatmıştım. Videoda görünmedi maalesef. Ama bir daha bastı, o videoda görüldü zaten. Az önce görmüşsünüzdür. Neyse arkadaşlar, ben sizleri çok ama çok seviyorum. Bu arada Buse Nur sizi seviyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.